Oh.
Günaydın Erdal abi.
Ha günaydın Yavuz. Ne oldu? Alamadın mı uykunu?
Abi her yerim tutulmuş ya. Kahvaltılık bir şeyler var mı ya?
Ne yapayım?
Ne bileyim, ne yapayım? Yarım ekmek, kaşar maşar bir şeyler ya ayarla işte.
Ya aslında ben de kahvaltı yapmadım biliyor musun?
Ha.
Şöyle şey mi yapsak acaba, bir sucuklu yumurta bir şeyler?
Sen ne diyorsun? Senin ağzından bal damlıyor be Erdal abi. Hadi. Hadi dur ben de.
Tamam hadi yapalım.
Ben yardım edeyim sana. Tüp nerede?
Yok yok sen otur otur otur. Tamam ben şey ayarlayayım.
Yardım edeyim ya.
Tamam yok sen otur ya otur.
Ver tüpü bana.
Ya otur sen tamam. Aa hoş geldin Zeynep'ciğim.
Ah, merhaba Erdal'cığım. Yavuz'u gördün mü? Ya ben onu merak ettim de dün de gelmedi.
Ha burada işte.
Ah, burada mı? Yavuz. Neredesin Yavuz? Yavuz. Yavuz.
Buradayım, buradayım ya Zeynep. Ben de tam 2 dakika önce geldim buraya. Erdal abi de ne zamandır söyleniyor şey diye. Defter kabardı diye. Geleyim bir borcumu ödeyeyim bari dedim.
Borç mu? Ne borcu?
Erdal abi acelemiz var, tutma bizi. Hadi gel biz sahile inelim Zeynep, gel.
Görüşürüz Erdal'cığım.
Görüşürüz Zeynep'ciğim. Ya Yavuz oğlum sucuklu yumurta.
Boğazında kalsın Erdal abi.
Allah Allah. Ya iyilik de yaramıyor buna ha.
Erdal, ne yaptın? Gene kimi canından bezdirdin?
Ya Yavuz'u ya.
Bravo, bravo. Devam et sen böyle. Onu da canından bezdir, bunu da canından bezdir, komşuyu da canından... Bütün mahalleyi canından bezdir. Bravo, böyle devam et Erdal.
Ya yok canından bezdirme falan yok. Adam sucuklu yumurta yapalım dedi. Sonra lafı soktu gitti arkadaş.
Sucuklu mu?
Evet.
Tamam, onda bir şey yok. Beraber gömeriz onu ya.
İyi gel hadi bakalım.
Ben keseyim.
Senin ikizlerden var mı bir haber?
Hangi ikizler?
Ya şu ebemin doğurttuğu ikizler var ya onları diyorum.
Ha, onlar. Ya onlar bir zamandır ortada yoklar. Ayrıca da ben de durumdan çok memnunum. Onlar beni bunalttı. Her dakika tepemde, sıkıldım ben onlardan Erdal.
Ya öyle deme ya. Ya Arda'nın babası bir şey yaparsa olanlara? Ya da Arda'nın babası sana bir şey yaparsa?
Aslında ben de başta biraz tedirgin oldum da Erdal. Yok ya, o bir şey yapacak olsa şimdiye kadar yapardı. Ondan bir şey çıkmaz.
Öyle deme İskender. Yani bunlar şimdi pusuya yatmış sinsi sinsi seni izliyorlardır. Doğru anı bekliyorlardır.
Öyle mi diyorsun? Yok ya, yapma. Yapmazlar öyle. Yaparlar mı ya?
Yaparlar İskender, yaparlar. Kötü adamlar bunlar.
Sana zarar vermeseler ailene zarar verirler.
Yok canım sen de bırak.
Evet. Mecnun'u kaçırırlar, organlarını satarlar.
Yuh!
Evet. Ya da siz gece evde uyurken mesela evi ateşe verirler.
Nasıl?
Ha. Ya da sizi öldürürler, hepinizi intihar süsü verirler.
Ama niçin? Ulan moralimi bozdun benim. Ne kadar cinayet fantezim varsa benim ailem üstünde. Ayıp be! Evet. Sesim içime kaçtı ya. Gerildim ben.
Ya otur otur ya, sucuklu yumurta yiyeceğiz daha.
Gidiyorum. Ulan ne sucuğu be? İştah mı bıraktın? Şey falan. Sizi keserler. O ne ya? Hayır git. Canım sıktın benim ya sabah sabah. Leş gibi de sucuk koktu her taraf.
Allah Allah arkadaş, Allah Allah ya. Gelen gidiyor, gelen gidiyor. Bir sucuklu yumurta yemek kısmet olmadı ya.